Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. PES iki bin yirmi bir Mobile'da turnuva arkadaşım, takipçim Mahir ile bir e, hazırlık maçı yapacağız. Dostluk maçı babında. Hemen şöyle bakalım, o Ronaldo aşağı bakıyor. Bir daha üç alalım. Heh, tamam, ayarlamaları da yapmış. Bu sefer en güçlü kadromla sahaya çıkıyorum arkadaşlar. Tamam, maça başlayalım. Normalde hep e, efsane ikon karşı kadro olarak çıkardım ama bu sefer farklılık olsun diye efsanelerle değil en güçlü kadromla çıkmaya karar verdim. Bu bir hazırlık maçı arkadaşlar, dostluk maçı. Turnuva maçlarda kaldığı yerden hızla devam ediyor. Evet. Morata'nın vuruşuyla maç başladı. Neymar. Vlahovic girdi araya. Messi. Messi. Ooo. Çok klas bir gol ya. Messi harika vurdu. Mükemmel bir gol. Ah be Mahir kardeşim, şunu geçmeseydin de izleseydik. Harika bir gol gerçekten. Harika. Mükemmel bir gol izledik. Büyük hata Fofana'dan. Bir şut kaleci. Robertson. Fekir. Matsterik. Gravenberch. Pedri. Arnold. Messi'nin önüne pas. Vlahovic. Vlahovic vurdu kaleci. Şimdi Davis. Pedri. İyi vuruş olmadı Pedri'den. Shay Given. Rashford. Robertson. Fofana. Matsterik. Arnold. Messi ters tarafa döndü Beckham'a. Beckham. Messi'yi geçemedik orada. Arnold. Top şimdi bizde. Messi. Hadi be.
Güzel başladık. Umarım kupa şeyde de turnuvada da bu şekilde devam eder. Beckham. Top rakipte şimdi Arnold. Mesut. Araya bir pas. Nabil Fekir. Çok dikkatliyiz. Vurdurmayın. Bravo. Hacı Neuer. Panter kesildi orada. Arnold yaptı ortasını. Pedri. Şimdi Mbappe. Beckham'ın önüne pas. Beckham gidiyor. Net bir şekilde kırmızı kart. Gole giden hata kestiği için kırmızı kart. Hayda. Messi'yle vuracağız mecburen. Güzel bir kesme vuruş. Messi. Beckham olsaydı oradan Beckham'la atardım ama Beckham şu anda tedavi görüyor. Fofana. Vlahovic. Pasımız geçmedi. Şimdi Max dedik. Messi hadi be, Skriniar'ı geçemedik. Gravenberch. Messi ters tarafa çok güzel pas. Mbappe. Tek pas, ah be. Top şimdi bizde. Pedri. Beckham. Hadi be. Şimdi gole çok yaklaştık. Messi. Pedri alabilir miyiz? Baskı yapıyoruz. Ah. Koşamadık orada ya. Morata. Top bizde Fofana. Gravenberch. Davis. Geçmedi pasımız. Davis ne yapıyorsun Davis? Şimdi Mesut. Çok güzel pas Morata'ya. Morata direkten döndü. Şans anı bizim için. Pedri. Messi. Arnold'dan önce davrandı orada. Beckham. Beckham. Arnold'u geçemedik.
Beckham. Beckham yerde kaldı. İkidir Beckham sert müdahalelere maruz kalıyor. Bu sefer Beckham'lık yer. Hayda, Beckham gene mi tedavi görüyor ya? Haydi Messi, güzel bir falso. Messi direkten döndü. Dönen top. Gravenberch yapma be. Harika vurdu, top direkte patladı. Beckham vurdu kafayı. Mbappe. Vlahovic. Vlahovic yapma. Messi. Pedri vuramadık. Gravenberch. Beckham. İyi bir şut olmadı Beckham'dan. Biraz da savunmaya çarptı orada top. Şimdi Arnold. Mesut. Top bizde. Fofana. Maç dedik. Beckham. Vlahovic. Beckham. Hadi be. Çok güzel kesme bir vuruş yapmıştım ama top orada savunmaya çarptı. Bir arkası. Derken ilk yarıyı bitirdik. İlk yarıda bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Haydi bakalım. İkinci yarıya Vlahovic'in vuruşuyla başladık. Gravenberch. Messi gidiyor. Hadi be. Geçemedik orada. Bravo Matthijs de Ligt. Çok kritik bir müdahale. Şimdi şurada doğru pas hatası. Gravenberch. Beckham. Davies. Mbappe. Ah. Pas geçmedi. Şimdi Ronaldo yaptı ortasını. Bravo Gravenberch.
Messi. Geçemedik orada. Haaland'a pas. Top bizde. Arnold. Dikin harika pas. Koş Messi. Hadi be. Beckham'a gelmedi. Serbest vuruş. Haydi bakalım. Buradan ölü yaprak atacağız ama ölü yapraklık oyuncu yok ya. Şimdi Granberg. Granberg şutu savunmadan döndü. Granberg. Fofana. Davis. Beckham. Döndü vurdu Beckham dışarıda. Shay Given. Uzun yolladı. Şimdi top Haaland'da. Haaland yerden vurdu. Sağ ayağıyla kaleci. Granberg. Beckham. Çok güzel yaptı Kibri. Mbappe gidiyor. Vlahovic. Ah be Vlahovic be. Messi ile bir korner golü deneyeceğiz. Haydi bakalım. Biraz daha mı sert gitseydi acaba? Top bizde. Fofana. Vlahovic. Beckham baktı kaleye. Beckham vurdu kaleci. Harika uzandı Shay Given. Şimdi Robertson. Vlahovic. Serbest vuruş bizde. Messi yerden bıraktı Pedri'ye. Yanlış yere verdi Pedri. Davis. Çok güzel bıraktı Mbappe'ye. Yaptı ortasında. Hadi be. Dokunamadık orada. Şimdi Rashford. Uzun top. Top bizde. Pedri.
Mbappe. Mbappe yandan dışarıda. Atak üstüne atak. Ama bir türlü golü bulamadık. İkinci golü. Pedri. Top Ronaldo'nun kaldı. Ronaldo. Ronaldo. Oha. Net fırsat. Net fırsatı kaçırdı. Şu Haaland'ı alalım bir. Ansu Fati iki. Şöyle yapacağım üç. üç değişikliği de yaptık. Neuer. Gravenberch. Davies. Ansu Fati çok iyi döndü. Ansu Fati topu kaptırdılar. Ne yaptın Haaland? Haaland ne yaptın? Niye vurmadın? Haaland niye vurmadın Haaland? Şimdi Arnold. Pas gibi oldu bu. Lan ne yaptın Beckham be? Oyun son anda biraz saçmalamaya başladı. Messi. Davies. Beckham. Ara çok güzel pas. Ansu Fati kaleci. Şimdi Ferran Torres. Ne yapıyorsun Ferran Torres ya? Çe sektirme değil. Çift dokunuş yapacaktın. Fofana. Gravenberch. Beckham. Gravenberch. Davies. Ansu Fati. Pasımız geçmedi. Fofana. Beckham. Koş Messi. Alamadı Messi. Bir ara pası. Kaleci çıktı. Şimdi Ansu Fati'ye pas. Ansu Fati. Lan Ansu Fati bir pas veremedim be. Ferran Torres. Sıfır. Bitti bu iş. Kendimi çok fazla da kasmadan oynadım. Çünkü e, Mahir on kişi kalmıştı.
Neuer top aldı. <clears throat> Şimdi Messi üçe giriyoruz. üç olmadı ama iki sıfır kazandık. Evet arkadaşlar. Turnuva öncesi Mahir arkadaşımızla maçımızı yaptık. Bugün dördüncü tur maçları oynanacak. Rakibimizi bekliyoruz. Muhtemelen akşam yapacağız. O zamana kadar da bu şekilde e, oyunlarla karşınızda olmaya çalışacağım. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atıp yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.